Hocaya diyorum ki, hocam sınıfta tek konuşan ben değilim. Bütün sınıf konuşuyor. Neden onlara bir şey demiyorsunuz? Bana diyor ki, ben seni görüyorum ama. <laughs> Komik şey seni. Pardon da gözlerim bozuksa bu benim sorunum değil hocam. Orada köşede dedikodu masası kurmuşlar. Onlar çalışkan diye onlara bir şey demiyorsunuz. Bana diyorsunuz. <laughs> Ben bunu yer miyim? Yemem. Sınıfa bir sınıf başkanı seçtiler. Sürekli konuşanları yazıyor. Sınıfa girer girmez konuşanları yazıyorum. <laughs> Komik şey seni ya. Pardon da ben sana oy vermedim ki. Ben sana oy vermedim. Sen kim oluyorsun da benim ismimi yazıp eksi atıyorsun? Geçen okulda nöbetçiyim. Nöbetçi olunca tek ben de böyle hissediyorum ya. Böyle acayip cool hissediyorum kendimi. Sanki o gün okulun İngiltere prensesiymiş gibi hissediyorum. Prensesi mi? Prensi pardon. Hemen gösteriyorum hemen. Fıtı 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 fıtı. Hocam sınıf defterini alacaktım da. Ahmet ne yapıyorsun lan? <laughs> Teşekkürler hocam. Normalde bir saatte zor hazırlanırım. Ama okula geç kalınca beş dakikada hazırlanmamı ben bile şaşkınım. Ben bu hocaları anlamıyorum. Ödev veriyor. Diyor ki kitaptaki sayfa kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuzu deftere geçirin. <laughs> Komik şey seni. Pardon da zaten kitapta yazıyor. Neden kitaptakileri tekrar deftere geçireceğiz diye uğraşıyoruz hocam. Hayır, kitaptakileri tekrar edin deseniz anlayacağım. <laughs> Bakın hocam, güzel hocam, canım hocam. Herkes yazarak anlayacak diye bir şey yok. Ben o yazıları yazarken acaba ne zaman bitecek diye düşünüyorum. Hemen bitsin de yatağıma gireyim diye düşünüyorum.